Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda belge okumalarına devam ediyoruz. Arkadaşlar bu belgemizin mevzusu Osmanlı'da çocuk kaçırmayla ilgili bir vesika. Günümüzde de arkadaşlar maalesef bu tür hadiseler e, cereyan ediyor. Daha fazla cereyan ediyor. Sonuçları kötü olanlar e, vesaire oluyor, bulunanlar oluyor. E, tabii ki Osmanlı döneminde de bu tür olaylar olmuş. E, bizim gayemiz tabii bunu okurken Osmanlı'nın böyle bu tür olaylarını ortaya çıkarmak değil, hem belge okumak hem de arkadaşlar tarihte neler yaşanmış bu bilgilere vakıf olmak. Bir de Osmanlı tabii ki bizim ecdadımız her şeyle, hatasıyla, sevabıyla seviyoruz. Bazı insanlar tabiri caizse kutsuyor. Osmanlı'da işte hiç şu olmamıştır, hiç bu olmamıştır gibi. Hatta zatında arşivlerde o şu diye belirttiklerinin yüzlerce örneği var. İnsan olan her olan her yerde arkadaşlar sıkıntılar yer yer ortaya çıkabiliyor ki çıkmıştır da. Şimdi bakalım bu bilgiler ışığında belgemizi okumaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi belgemiz tabii ki şu besmelemiz arkadaşlar. Besmele-i Şerif arşivlerde bu şekilde yazılıyor. Bismillahirrahmanirrahim bu yani. Belge nereden çıkmış? Aksaray Polis Merkezi Memurluğu. Buradan çıkmış. Şimdi genel bir bilgi olarak da söyleyeyim arkadaşlar. Eğer bir belgede işte e, nereden çıkmış gibi bu tarz yani varsa aşağıda da mühürlü bir vesikaysa ki bu öyle e, çıkış yerinin mührü oluyor genel itibariyle yüzde doksan dokuz. Çünkü bazı mühürler okunma, okunmayacak derecede oluyor. O zaman ne yaparsınız? Bu yukarıya başvurursunuz. Aşağı yukarı yüzde doksan dokuz aynı ibareler oluyor. Adet üç yüz kırk polis müdürlüğüne yazmış arkadaşlar. Polis merkezi polis müdürlüğüne, genel müdürlüğüne yazmış. Bakalım neler İstanbul Aksaray'da arkadaşlar. Aksaray merkezi mürettebatından, yani polis merkezi çalışanlarından artık dört yüz yetmiş bir numaralı Zekeriya ve üç yedi yüz otuz yedi numaralı Mehmet Emin, evet, efendiler dün gece saat dört buçuk raddelerinde, gece yani sabaha karşı raddelerinde Yeşil Tulumba civarında, Yeşil Tulumba civarında devriye gezdikleri esnada biri jandarma mektebi talebesinden Ahmet Vahdettin ve diğeri Küçük Zabit Mektebi talebesinden Fevzi Nam iki genç tarafından birkaç şahsın bir çocuğu zorla götürdükleri haber verilmesi. Yani küçük askeri öğrenciler bir çocuğun kaçırıldığını duyup gelip devriye atan polislere bilgi veriyorlar. Haber verilmesi üzerine Muma ileyhima, Muma ileyhima adı geçen iki kişi. Kim onlar? Zekeriya ve Mehmet Emin, polis memurları. Polis Zekeriya ve Mehmet Emin efendiler çocuğu götüren eşhası yani şahısları derdest etmek üzere yani yakalamak için arkalarından gidip tutacakları sırada üç kişiden ibaret olan, kaçıranlar üç kişi arkadaşlar, ibaret olan eşhastan, şahıslardan ve erazil güruhundan, erazil reziller, sefiller güruhundan, sınıfından Valide Cami müezzini Mümtaz tarafından dört el revolver atılarak, e, cami müezzini de arkadaşlar Mümtaz e, ismi, o da bu olayı görüyor ve dört el ateş açıyor. Bu erazil güruhu dediği reziller güruhu o üç kişiye. Çıkan kurşunlardan polis Zekeriya Efendi sağ bazusundan hafifçe ve tehlikesiz mecruh olduğu yani yaralandığı ve diğer kurşunların kimseye isabet etmediği ve merhum Mümtaz derdest edilip e, evet merhum Mümtaz derdest edilip, burada Mümtaz derken arkadaşlar bu e, cami müezzini de sıkıntılı olduğu anlaşılıyor arkadaşlar. E, e, yani ateş açtığından dolayı yakalanmış o da edilip diğerleri firar eylediği, evet, eylediği ve polis Zekeriya Efendi'nin tedavi iptidaiyesi yani herhalde yaralanmaya sebebiyet verdiği için e, o müezzin de arkadaşlar derdest edilmiş. Evet, tedavi iptida, e, tedavi iptidaiyesi de ilk tedavisi icra ettirilip hemen tahkikat-ı lazimeye, gerekli o incelemenin yapılmasına mübaşeret ve firar edenlerin, o kaçanların derdestine yani yakalanmasına tevessül ve teşebbüs edildiği ve neticeyi tahkikatın ayrıca iş arkılığını maruzdur efendim sonucunda ayrıca yazılacağı bildirilmiş bu arkadaşlar Aksaray'da e, Da gerçekleşen bir çocuk kaçırma hadisesi olarak kayıtlara geçmiş. Tarih ne zaman olmuş? Fi yedi sekiz Teşrini evvel sene üç yüz yirmi altı, yani bin üç yüz yirmi altı ki bu da bin dokuz yüz on yapıyor. yedi sekiz e, gibi ifadeler, böyle çizgili ifadeler yani. Arkadaşlar bize şunu gösteriyor arşivlerde. Metinde de okudunuz zaten. Bir olayın iki günü kapsadığını, yani geceden bir günden diğerine geçerken devam eden bir olayı kapsadığı için yedi sekiz diye yazılıyor. Arşivlerde de yer yer bu tarz tarih düşürmeler var arkadaşlar. Zaten gece yarısı olmuş ve bir kovalamaca ne yapıyor? İki güne sarkıyor vesaire. Şimdi yukarıda ne demiştik arkadaşlar? Ee, belge nereden çıktıysa genelde oranın mührü de olabiliyor. Neydi? Arkadaşlar Aksaray Polis Merkezi Memurluğu. Genelde aynı ifadeler aşağı yukarı. Evet, yukarı okumasaydık burada e, bu ibarenin yazıldığını kolay kolay çözemeyebilirdik. Biraz yani yeni başlayanlar için sıkıntılı olabilirdi ama bir fikir verme açısından bu anekdotu sizlere aktarmak istedim. Evet, belgemiz bu kadardı arkadaşlar. Ben teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, derslerimizi beğenip paylaşmayı ve arkadaşlarınızı da kanalımıza davet etmeyi unutmayın. Sebep olan işlemiş gibidir. Esselamu Aleyküm.